İnülin, polisakkarit grubu olan bir fruktozdur, bir şekerdir. Bugün sizlere bu şekerden bahsedeceğim ama bu şeker gerçekten hep şeker için olumsuz etkiler var kafamızda. Ama bu pankreasın salgıladığı bir enzim olarak kabul edilir ve vücutta o kadar değerli ve büyük görevi var ki Dünya Sağlık Örgütü'nün belirlediği en bela, insanlığın belası 4 hastalığı tedavisine yardımcı olan bir etkisi var. İnülinin bağırsaktaki görevi kanserin, diyabetin, kalp damar hastalıklarının ve osteoporozun ortadan kalkmasına yardımcı oluyor veya oluşumunu engelliyor. İnülinin bağırsaktaki varlığı lif ve prebiyotik olduğu için diyabeti, emilimi sağlayıp oksijenlenmeyi arttırdığı için kalp damar sağlığını ve prokarsinojen etkinliği olan kimyasalların vücuttan atılımına yardımcı oluyor. Ayrıca kalsiyum, magnezyum gibi minerallerin emilimine de büyük katkı sağlayarak osteoporozun oluşumuna engel oluyor. Bu kadar hayati hastalıkların insan vücudundaki inülinin rolü bu denli büyüktür. Bundan istifade etmek kesinlikle gerekiyor. Bu her mevsimde ulaşabileceğiniz soğanda çok var ama bahar geldiği zaman soğandan ve bütün gıdalardan çok çok daha yüksek inülin içeren karahindiba kökünü kullanmanızı tavsiye ederim. Karahindiba kökünde %10, 12, 15 oranında inülin var. Siz bunu aldığınız zaman gerçek anlamda bu dört büyük hastalıktan kurtulmaya veya korunmaya sebep olabilecek çok değerli bir bilgidir.